Değerli seyirciler, e, Dereköy Dikmendibi'nde e, düğündeyiz. E, yük vermesi yapılmış. Gelinin çeyizleri, e, yükü gelmiş, e, yerleştirilmiş. E, biz iş bilir, eli kınalı e, şeyimiz var, bacımızı alalım.
Serilmiş vaziyeti.
Gel bakalım buraya.
Buyurun.
E, tabii ki şu neler, nasıl serdiniz, neler var, çeyiz ne var?
Burası gelin, gelin hanımın karyolası.
Şimdi ben önce senin çeyiz sorayım. Eskiden sizin ne kadar ne çeyiz getirdin sen?
Vallahi ben çeyizim var dersem olmaz şimdi. Ve biz anlaşarak kaçtım da gittim ben.
Öyle mi?
<laughs> Evet. <laughs> Ne daha nasıl anlatan canım?
Peki muhtarım senin çeyiz ne vardı?
Benim bir kat yatağım vardı.
Hı.
Şimdi işin gerçeğini konuşalım.
Bana de sonra bir kat yatak verdiler tabii.
Gel Hakan sen de gel.
Buyur.
Gel Hakan sen de gel oraya.
<laughs> Ayşe gelse olur da Ayşe sermiş burayı.
Ayşe'yi çağırın bakayım.
Demir eğdi bir şey ya.
Ayşe'yi çağırın. Çarşıdan alma pek yok burada Ramazan Bey.
Evet.
Bunlar hep
Zaten
Evet muhtarım.
elde yapılan şeyler.
evet. Hep burada yapılmış yani kendi.
Ee, buradan bir yastık koca eşeğe astık derlerdi.
Evet. İşte onun gibi bir şey işte.
Gidilirdi. Şimdi burada ise gene bayağı bir şey var. Döşeği, yastığı, yorganı var.
Var, her şey vardır genelde eksiksiz ya.
Maşallah. Hmm. E, tepesine lep mi diyedin sen?
Öyle dedik sayılır ya. Babamdan istediler, razıyla verdiler. Ondan sonra da düğünü geri koyacağız deyince götürdüler gittik.
Heh. Kaçırdılar mı, kendim kaçtın?
Kaçtık sayılır ya.
Evet.
Şimdi nasıl anlatalım?
Doğru. Özel yapıyoruz. Elinde el emeği, göz nuru olan nakışlı işte işlemelerini görüyoruz. Peki e, sen ne getirdin çeyiz?
Bizim zamanımızda bu kadar yoktu ki.
Ne vardı?
Azdı. Böyle el işi yoktu fazla.
Ne mesela kaç?
Çul vardı, kilim vardı.
He.
E bir alara vardı.
Balara çul.
Evet.
Başka? Yatak kaç kattı?
İki kat yatak götürdüm.
He.
Bir, iki sandık götürdüm.
He.
Bir divan götürdüm. Ayrı bir şey yoktu.
Yoktu. E, şimdikiler daha mı şanslı?
Şimdikiler daha şanslı. Daha her şey daha bol.
Gelecek daha şanslı.
He.
Yaptıktan sonra her şey el işi.
Evet.
Daha buzdolabımız, fırınımız falan da var öbür
Çekkatlar.
Evet.
tarafta.
Evet.
Bu sene bir de dikiş nakış kursu açmamızın büyük bir faydası oldu.
Evet. E, Sayın Muhtarım,
Tabii kızlara gerçekten çok faydası oldu.
gördüğüm kadarıyla e, el işlerinde çok güzel şeyler üretmişler.
Evet.
Bunu nasıl başardılar?
Bu sene dikiş nakış kursunu açmıştık.
Evet.
Ee, bu dikiş nakış kursunun kızlarımıza çok büyük faydası oldu. Sağ olsun hocalarımız da çok çok iyilerdi.
Evet.
Kızlarımızla iyi bir diyalog
Gerçekten emek vermişler.
Evet.
kurdular. Ee, güzel işler çıkardılar. Bu köyün en fakir kızı olduğu için bu kadar az.
Evet.
Ee,
Ama buna rağmen
Yani
zenginler, evet, buna rağmen de çok güzel.
ama işlemler çok güzel.
Evet.
El emeği, göz nuru var. Zaten çeyizin satın alması değil, el işi yapılan makbuldür.
Evet, evet. El işi yapılması makbul.
O makbul.
gelin almaya gidince göreceğiz yani köyde gelin alma yerinin tanırdı olduğunu, gerçekten fakir olduğu da doğru.
Evet. Evet.
Tabii tabii.
Olsun. Gönlü zengin olsun.
Tabii tabii.